Evet arkadaşlar, bu numara için şu şekilde kartlara ihtiyacımız var. Ben bu şey için şu şekilde ardışık bir şekilde 2, 4, 6, 8 ve 10'u seçtim. Bunları şu şekilde desteğin en üstüne koyuyoruz ve numaramıza başlıyoruz. Şöyle üstte tuttuğumuz sürece karıştırabiliriz bu kartlarımızı aslında. Sonra şu şekilde kartları koyuyoruz şeklinde olacak. Bu yüzden de kartları iki en üste gelecek şekilde, yani şu şekilde koyup desteğin üzerine öyle koyuyoruz ve numaraya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bugünkü numaramda 5 kişinin aklını aynı anda okuma diye bir numaram var, onu göstereceğim. Şu şekilde desteği karıştırıyorum. Şu şekilde 5 tane beşerli deste yapacağım. Şimdi her desteği bir kişiye verip, şu an tek başıma olduğum için hepsini ben yapacağım. Bir kişiye vereceğiz. Ve destedeki bir kartı ezberlemesini isteyeceğiz. Ve şimdi unutmamak için şu şekilde yazıyorum. Diyelim ilk kişi karo 3'ü. İlk kişi diyelim karo 3 dedi. Ve dedikten sonra şu şekilde desteği karıştırıyor. Sonra desteği ikinci kişiye veriyoruz. İkinci deste ikinci kişi de diyelim o da maça papazını seçti. Gördüğünüz gibi o da destesini karıştırdı ve buraya koydu. Sonra üçüncü kişi destesini alıyor şu şekilde. O da diyelim kupa asını tercih ediyor. Onu ezberledi aklından. Tabii ki size söylemiyor ne olduğunu. Ve o da destesini alıp şöyle iyice karıştırıyor istediği kadar. Sonra dördüncü kişi o da destesini alıyor ve karo 8'i ezberliyor. Ve şu şekilde kartlarını o da karıştırıyor. Sonra sonuncu kişi de yine destesini eline alıyor ve maça 4'ü ezberlemek istedi diyelim. Şu şekilde karıştırıyor ve desteği buraya koyuyor.
Şimdi böyle istediğiniz sırada desteleri topluyorsunuz ve yine istediğimiz sırada ister şöyle çapraz şekilde, ister önce içe sonra dışlara, ama her seferde bir tane kart koymamız gerekiyor. Yine bu sefer çapraz, sonra önce dışlara, sonra içe ve şu şekilde bir N harfi çizerek koyuyoruz ve bu şekilde koyduktan sonra desteleri yine istediğimiz karışık bir sırayla topluyoruz. Şimdi şu şekilde ilk 5 kartı açıyorum. İlk 5, sonraki 5. Evet, sonraki 5. Evet arkadaşlar, her desteği şu şekilde açtıktan sonra biz önce kendi anahtar kartlarımıza bakıyoruz. Bakın karo 4, karo 8, karo 2, karo 4, karo 8, karo 10 ve karo 6 da burada. Şimdi yapacağımız şey, ben diğer yazdığım kağıtlara bakmıyorum. Önce biz kendi kartımızı bulacağız. Evet, 3. sırada. Şimdi birinci kişiye soracağız kartınız nerede diye. Bu destede deyince ikisi de 3. sırada olduğu için karo 3 olduğunu anlıyoruz. Diyelim karo 4 bizim kartımız karo 4. O da maça papazı olduğu için destesi bunu gösterdi ve ikisi de son sırada gördüğünüz gibi. Şimdi 6. karta geçtik. Karo 6 olduğu için 3. kişiye soruyoruz kartın nerede diye. Bu destede deyince anlıyoruz ki kartı kupa ası, şu şekilde görüyorsunuz. Şimdi sondan bir önce olarak karo 8'e bakıyoruz. Karo 8 ikinci sırada. O yüzden hangi destede olduğunu soruyoruz. Kartının bu destede olduğunu söylüyor. O zaman anlıyoruz ki kartımız karo 8 gördüğünüz gibi. Ve son olarak karo 10'a bakıyoruz. Ve onun seyircimize kartın hangi destede gördüğünü soruyoruz. Bu destede gördüğünü söyleyince onun da kartının maça 4 olduğunu anlıyoruz.
Arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.